Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan A101 4 Temmuz Perşembe kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, desenli pasta tabağı, 44 Türk Lirası 50 kuruş. Cem Nero tava, 26 cm, 199 lira. Nero karnıyarık tencere, 349 lira. Mermer desenli katlanır masa, 549 lira. Filli mama tabağı, 19 Türk Lirası 50 kuruş. Kiwi otomatik baharat değirmen seti, 399 lira. Kapaklı cam kase, ikili, 85 lira. Desenli kayık tabak, 16 cm, 29 Türk Lirası 50 kuruş, desenli kayık tabak, 26 cm, 64 Türk Lirası 50 kuruş. Desenli seramik kupa, 39 Türk Lirası 50 kuruş. Cem Nero derin tencere, 24 cm, 349 lira. Sürgülü erzak kabı, 10 litrelik, 109 lira, sürgülü erzak kabı, 7,5 litre, 99 lira. Tritan çocuk matara çeşilteri, 79 Türk Lirası 50 kuruş. Lav kapaklı cam kavanoz, 660 cc, 15 lira, 1000 cc olanlar, 19 lira ve 425 cc'lik kavanozlar, 13 lira. Karma bebek ürünleri, 29 Türk Lirası 50 kuruş. Pipetli çocuk bardağı, 49 Türk Lirası 50 kuruş. Mermer desenli yer sofrası, 329 lira. 3 bölmeli melamin mama tabağı, 55 lira. Borosilikat süt kupası, 26 Türk Lirası 50 kuruş. Soft çöp kovası, 49 Türk Lirası 50 kuruş. Sunum kavanozu, altılı, 45 lira. Cam mama kavanozu, 15 Türk Lirası 50 kuruş. Pipetli çocuk matara, 49 Türk Lirası 50 kuruş. Çam biberon seti, ikili, 99 lira. Metal dolap içi düzenleyici raf, 55 lira. Kadife kaymaz taban saçaklı yolluk, 150 cm, 199 lira. Kadife kaymaz taban saçaklı yolluk, 200 cm, 279 lira. Kadife kaymaz taban saçaklı yolluk, 300 cm, 399 lira. 26 jant tek amortisörlü bisiklet, 3299 lira. Tek kişilik sıvı geçirmez yatak alezi, 199 lira. Koltuk örtüsü, 129 lira. Pamuk desenli paspas, 65 lira. Takı organizeri, 329 lira. Melamin mama kasesi, 49 Türk Lirası 50 kuruş. Soft klozet fırçası, 49 Türk Lirası 50 kuruş.
Singer dikiş makinesi, 3999 lira. Philips 55 inç Ultra HD Smart LED TV, 18.999 lira. Starcom akıllı tartı, 249 lira. Kız çocuk mayosu, 95 lira. Aprilla saç kesme makinesi, 329 lira. Dolu oyuncak 12 volt kumandalı akülü araba, 5399 lira. Kadife kaymaz taban saçaklı halı, 120'ye 180 cm, 399 lira. Bilsan kontrollü pony bisiklet, 799 lira. Bahçe paldi şemsiyesi, 599 lira. Büyük boy valiz, 749 lira, orta boy valiz, 649 lira, kabin boy valiz, 549 lira. Fulya 4 kapak 2 çekmece gardırop, 5299 lira. JVC 70 inç 4K Ultra HD Smart TV, 24.999 lira. Fili koltuk ve halı yıkama makinesi, 4599 lira. Toshiba 55 inç Ultra HD Android TV, 13.999 lira. Toshiba 43 inç Ultra HD Android LED TV, 9.999 lira. SEG 4 programlı bulaşık makinesi, 7599 lira. Kiwi Endüstriyel Fan, 1299 lira. Piranha katlanır şarjlı masaüstü fan, 249 lira. Kiwi standlı şarjlı su pompası, 249 lira. Regal büro tipi buzdolabı, 4799 lira. SEG No Frost buzdolabı, 14.999 lira. SEG 9 kilogram çamaşır makinesi, 8999 lira. Hillevel 32 inç ve Boss HD Ready TV, 4799 lira. A101 4 Temmuz bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.